Bugün size çene eklemi rahatsızlıklarından bahsedeceğim. Çene eklemi dediğimiz şey temporomandibular eklem. Bu eklem nelerden oluşur? Önce onları anlatalım. Üst çenede alt çene için tasarlanmış bir yuva mevcuttur. Bu eklem ağzımızı açtığımız zaman öne doğru hareket eder, kapatırken yerine doğru oturur. Burada iki kemiğin birbirine sürtmesini engellemek için yastıkçık şeklinde bir yapı vardır. Normal şartlar altında çene ekleminin hareketi sırasında alt çene kemiği ile birlikte disk ağzımızı açarken aşağı ve öne doğru, kapatırken de tekrar yukarı ve arkaya doğru hareket eder. Olması gereken biyomekaniği bu şekildedir. Çene eklemi rahatsızlıkları yaşayan kişilerde bu biyomekaniği bozulur. Peki çene eklemi rahatsızlıklarının nedenleri nelerdir? Travmaya bağlı gelişebilir. Yani bir darbe almaya sonucunda oluşabilir. Diş sıkma, gıcırdatma alışkanlığına bağlı oluşabilir. Onun dışında yapısal bozukluklardan kaynaklanabilir. Yemek yeme tipi yine aynı şekilde çene eklemi rahatsızlıklarında önemli bir sorundur. Örneğin tek taraflı yeme alışkanlığına sahipsek o taraftaki çene eklemimiz sürekli baskı altındadır. Ayrıca esneme gibi ağzı çok açmayı gerektiren durumlarda problem yaşanabilir. Kötü alışkanlıklar, işte tırnak yemek, kalem çiğnemek, bu tarz durumlar yine çene eklemi için olumsuz durumlardır. Sürekli konuşmayı gerektiren meslek grupları, örneğin çağrı merkezlerinde çalışan kişiler sürekli konuşmaya bağlı çene eklemi rahatsızlıkları yaşayabilir. Bu saydığımız durumlar diskin yapısında bozulmalara, pozisyonda kaymalara neden olabilir. Bu bahsettiğimiz diskin öne kayması, pozisyonunun bozulması eklem çıkığından farklı bir olaydır. Çene eklemi çıkığı alt çenemiz açık ve önde bir pozisyonda kilitlenir. Yuvasından öne dışarıya doğru kaçar ve geri dönemez. Bu da ağzın kapanmasına engel olur ve bu ağız açık pozisyonunda çene eklemi kilitlenir. Bu durum diskin pozisyonunu kaybetmesinden tamamen ayrı bir durumdur. Peki çene eklemi rahatsızlıklarını yaşayan kişiler ne tarz yakınmalarda bulunur? Örneğin eklemim kilitleniyor, ağzımı açamıyorum. Çene eklemimden ses geliyor. Yüzümde, yanaklarımda ağrı var. Çene eklemim yerinden çıkıp giriyor. Çene eklemime bağlı baş ağrısı yaşıyorum. Eskiye göre dişlerimin kapanış şekli değişti. Ağız açıklığımda kısıtlılık var. Ayrıca sert yiyecekleri yerken ağrım oluyor. Havuç, elma, kuru yemiş yerken zorlanıyorum. Çene eklemi rahatsızlıklarının tedavileri nelerdir? Biraz bu konuya değinelim. Fizik tedavi çene eklemi rahatsızlıklarında önemli bir yer tutar. Fizik tedavi uygulamaları ile birçok vakada cerrahiye gerek kalmadan olumlu sonuç elde edilebilir. Dolayısıyla fizyoterapiste danışmak önemlidir. Çene eklemi rahatsızlıklarında çiğneme kas gruplarına yönelik fizik tedavi uygulamaları önemli bir yer teşkil eder. Mümkünse çene eklemindeki diskin pozisyonu ideal pozisyona getirilmesi hedeflenir. Yöntem olarak elle uygulanan terapötik yaklaşımlar, manuel terapi, ayrıca kuru iğneleme çene eklemi rahatsızlıklarında önemli yöntemlerdendir. Diş sıkma alışkanlığı birçok faktörden kaynaklandığı gibi Çiğneme kaslarının içerisindeki sıkışıklıktan dolayı da tetiklenebilir. Doğru bir fizyoterapi yaklaşımı diş sıkma yani bruksizmde olumlu sonuçlar verir. Ayrıca başın pozisyonu ve boyun açıları ile ilgili çene eklemi rahatsızlıklarının yakından ilişkisi vardır. Bu yüzden bütüncül yaklaşımla tedavi planlanmalıdır. Sonuç olarak çene eklemi rahatsızlıklarında diş hekimi ve fizyoterapiste danışmayı unutmayınız.